Merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi otel kurma oyununda kaldığımız yerde devam ediyoruz. Şurada kalmıştık. Bu arada ım, rahatsızım da o yüzden sesim böyle geliyor biraz kalın. Abone de atmayı unutmayın. Başlayayım. Bu arada şey, adanın bir kısmını bitirdik, yeni kısmına geçtik. Oya. Yok söyle söyle. Bir gün de bir soruyu bitecek de. Değil mi arkadaşlar? Hep bir soruyu bitecek. Şuraya geldik. Ay bu bitmiyor. Aa, buraya da bir şey yapıyoruz galiba. Hem ben anladım. Ne yapıyoruz söyleyeyim mi? Oyuyor. Şunu yapsam uyuyor. Şunu da yapsam uyuyor. Şimdi geri gidelim. Arkadaşlar tamam mı? Şunu yapalım. Yapayım da yapmasına para para bittik de gidiyor, gittik de gidiyor. Biraz karamış, karanlık olmuş diyecektim de geri aydınlandı. İşe tabii ki. Bu ne? Şu bu yerde bir güzel bir şey yapıyoruz galiba. Bu bitti mi? Hiç sanmam. Tabii ki bitmedi. Şu diğer yeri de var. Burası bitti de. Bunun diğer bir kısmı da var. Bakın. Ya buraya ne tavuk bitti anlamadım ki şu ev. Hayata bu yerde hayata da geriye yapıyoruz. Baya baya otel duradak. Havuz iyiye kalmadık. Havuza falan da girdik bunlar. İyi iyiyse. Baya şeye girdik. Görünmüyor ki karanlıkta. Havuzun rengi gözüküyor. Şunları yapak da biz. Şunları yapak da biz dedik be ya. Şu içeriği bitirsek. Bir hayat geldi de. Bir şey bitmiyor. Anlamadım bu nasıl para gitmeye. Para var mı? Var ya. Şaşırdım. Hiç sanmıyordum böyle aradan. Paraya bak, sonra bak. <laughs> Ya anlamadım bayağı zaten. Hala iyi ama. Of bu da ne güzel keyif yapıyor. Arkadaşlar ayağınızdan bir oynuyorsa bu şekilde görürse o benim adam demek. Gelin tamam mı?
Ee, şurası var. Bu gittik de genişletiyoruz. Bu nasıl iş ya? Bu böyle arada gitmiyor. Gittik de geç, gittik de geç. Yok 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 yok. Yine götürüyor. Götür, git götürdük de götürüyor, götürdük de götürüyor bu. Bu, bu nasıl iş ya? Orayı bu bırakıyoruz maalesef. Gidin oraya götürüyor. Anlamadım bana. Sınırsız galiba. Şurada sınırsız değil de burası sınırsız. Ay, ay. Sen nasıl bir bitmiş şey yani şimdi ye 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 bitiyor da buraya sen bitmiyorsun zaten. Bu nasıl bir bir vardır anlamadım. Hop parkur yapıyorum gördünüz mü? Ay ya. Nereye gidiyoruz? Ben neden gittim burada? E, nereye gösteriyor bu? Tamam şimdi. Yukarıya gösteriyor bak. Şurayı gösteriyor. Oraya gidelim mi? Ama var ya şaka gibi paramız yetiyor. Yine şuraya gidiyoruz. Yine yolu biraz uzat, uzan, uzatacağız da. Ne yapayım? Yine oraya götürüyor çünkü bu nasıl nasıl şeyse bu yıl insan bir iki günde orayı bitirir de sonra oraya götürüyor. Bir gitti ya. A, araba. Ay ya, ortalık karıştı. Bu hiç tapmadım. Bakın. Arabayı hiç bırakmadım yolda. Bırakmadım dedim ya. Şimdi oraya nereye? Dur ben size gösteriyor şaka gibi. Nereye gidiyoruz? Oraya nereye? Arkadaşlar oraya nereye? Dur. Abi orayı gösteriyor. Hayır oraya. Buradan açabilir miyiz? Yok açamayız. Nasıl biz gidelim? Uzakta şurada duruyor bak. Ee, şuradaki şu uzak araba falan aynı yerinde duruyordu galiba. Ay, ay, yok. Sakın aman diyeyim. Hep bu götürüyor bu. Bu sefer de offroad arabamızdan gidelim. Arkadaşlar burada arabayı sürmüş müydük Rico varken? Bunu sürmüş mü? Görmüş müydünüz bunu sürdüğümüz? Sürdüğümü ya da görmüştünüz değil mi? Şunu hiç görmemiştiniz ama. Tamam.
Sürmemiştik. Bunu sürmüş, bunu da sürmüştük. Evet sürmüştük. Hop. Ay ya. Bu kapıdan bir yere ya. Haberiniz var mı arkadaşlar? Kapıda birisi. Hayır ya. Bu arabanın koyanması biraz zor. Nereye çarpıp duruyor? Ay ya. Ay ya, ay ya, ay ya, ay ya. Şimdi bir doğru dursan. Araba düşecek burada. Bu düşer burada. Bu düşer burada. Söyleyeyim, söyleyeyim size. Ay, buradan da gideriz zaten. Koyar. Buradan niye düşmüyoruz ki? Düşsek çok kötü olurdu. Şöyle geçseydik. Ben de böyle geçeyim dur. Hop. Hem parkur yapmış oluruz. Bak. Şu arabada sonra duruyor. Hepsi aynı yerinde duruyor. Hmm. Arabamızı alarak gidelim. Zaten bu arabadan ayrı. Oradaki bu. Değil mi arkadaşlar? Ayak paramızı. Artık evet. Bin arabamıza. Şimdi bas gaza bas. Hmm. Uçuyor araba, uçuyor. Bu helikopter oradan biraz daha böyle hızlı giderse ay ya. A da stop. Y da stop. Hmm. Vay be düşmesi. Hep arabanın suçu. Şaşırdınız mı? İn. Ne oldu? İyi ya, bunun için o kadar para mı verdik yani? Ne mi şaşırdım? Nereye gidin? Oo. Bu karanın arabadan devam için diyor. Yoksa olmaz yürüyor. Hop. Taşa çıkma. Senden başka arabamız yok var. Vay ya, sakın gitme. O da bekle, tamam mı? Yeni bir yer, yeni bir yer. Bu ya bitmiyor. Arabamız ayadaş tabii ki değil mi? O da bir arkadaş değil ya. İlk de şöyle yapak da öyle aradaş.
Tamam basamam. Siz arabaya atıp gidelim oraya da. Hem o yazın yani değil mi arkadaşlar? Dağa mı tırmanıyor? Nereye tırmanıyor? Arabaya atadaş hop bum oraya. Araba. Şimdi. Fuuu. Geldik. Tamam, gidebiliriz. Bu da. Buraya mı geliyor? Buraya indi benim gösteriyor dedim yok. Arabaya gitme. E, arabanın altına geldi. Teker sıkışmasın bak. Sakın teker sıkışmasın ki. Vay. Araba nereye gidiyor nereye? Sana hiç kim bir git, git dedi mi sana bir? Arabadan tamam. Sıppi. Geldik şuraya. Gel oraya gidiyoruz. Zaten artık öğrendim bak arkadaşlar. Yağ yaşıyoruz. Öyle yaşıyoruz. Dur oraya değilmiş. Yanlış ayağım. Nereye? Oraya. Okey. Yarış yaparak gideceğiz. Bakın. Hem yarış yapıyoruz hem şuradan mı gidiyoruz, şuradan mı? İyi, en iyisi buradan gitmek. Şuradan aşağıda şimdi arkadaşlar. Bak artık öğrendim. Ay. Ay. Hayır. Geçmiştim. Birden şuraya, birden şuraya. Ha yapmışım, almışım bunu. Çıkardım ben orada. Oyun bozuk abi. Vay. Yapamadım. Hadi. Hadi.
Hadi. Artık. Gel. Gel. Dur dur dur. Sa. Fu. Çıkıyordum ya. Sonra. Sıkı tümesi tık tık olmaz. Donk. Biz ben bir daha şu buradan geçmek istemiyorum. Sürekli dur. İn in. Olmadı ki. Şuraya geçeyim mi? Dur in. Parkur yapmadım mı? Yürüyerek gideyim. Ne yapak? Araba da yok. Ha şuradan Fuji'yi gösteriyorum. Şuradan uçabiliriz. Yapabildim mi? Hadi ya. Hadi yapayım. Şunu yapayım bari. Şunu yapayım bari. Dur. Araba. Araba. Ne oldu? Ne oldu öyle? Arkadaşlar bugün de bir veganın değişik bir bitisini yapıyoruz. Araba havada suya. Bye bye.
Drink till sunny.